Family name diyor abi.
Family name'e gideceksin abi.
Ergün. Ergün Family.
Katman Family oğlum. Salak mısın? O kadar oyun oyun dediniz. Bu oyunda banlanırsam gerçekten bir daha bu kanalda hiç oyun oynamam.
No.
No. Aha başlıyoruz.
Aha.
Tamam abi.
Güzel. Bir de bir.
Güzel kısa yol.
Oy.
Oğlum düşüyorum, canım azalıyor.
Can, canımız kaldı.
Checkpoint var tepede.
Aha.
Hangi
Uçsana amına koydum.
Şu kadın can veriyordu sağdaki kadına konuşunca.
Checkpoint.
Ya ne checkpoint oğlum ya? Manyak sapık.
Hadi bak kanamamız var.
Ablacım nereden gidiyoruz? <clears throat>
Arkadan değil miydi ya?
Soldan işte, arkadan evet.
Evet o balonları takip et işte ya.
Nereden oğlum arkadan?
O şatoya gideceksin işte.
Doğru.
Oraya gitmeyecek mi?
Oğlum, Nerede? Yol mu var oğlum burada?
Evet.
Aradan gitsene.
Aşağı, aşağı atlayacaktın orada soldan.
Hayır oğlum ya.
Abi zaten parkur yapıyoruz, yol yok ki. Ha kısa yol bulduk.
Benim kanamam var.
Güzel. Bir şey olmaz.
Ya bitirdik oyunu.
Hadi bitti.
Oyun bitti.
<clears throat> Bir şey oluyor.
Ananı sikeyim.
<laughs>
F P S sabitler misin? Bazen donuyor. Ben de fark ettim. Şey, fark ettim de çok da sıkıntı değil ya. O ayarlar ne amına koyayım. Blue, Ambient Resolution, Motion Blur, Medium, Post, Burada yok.
Burada yok.
Burada yok. Ee, screen'de var mı?
Screen'de mi?
Lock F P S.
Aynen.
Aynen.
V-Sync'i açsana. O da olur.
Tamam.
Selamun aleyküm. Var git yoluna kardeş. Hancı bana bir bira. İki de kadın.
Oğlum bu ne? Hikayeli oyun mu bu? Ne yapacağız biz ya?
Evet, oyunun amına koymuşlar. Ne güzel öbür oyunda alt yapıp ölüp çıkıyorduk gidiyorduk amına koyayım.
Harbiden.
Bu ne ya?
YouTube giriş yapsana abi bu arada ya.
Değerli arkadaşlar, Alt F kırk iki oynadık. Bomba bir oyunmuş. Ee, like at. Hello, Holy Wizard Grandfather. His checker is broken. Hani oğlum, zorlu kısımları nerede bu oyunun?
Bir şey oldu.
Konuştuk. Kapı açtı.
Bence biz o şatoyu takip edecektik.
Burada bir şey var mı? Al sana tavuk amına koyayım. Yani arkadaşlar karanlık da bir de yani. Oyunda yarım yamalak bir oyun gibi. Şuraya mı açtı lan? Ama zaten oradan geldik. Ama bir yerden ses de geldi hacım. Geri çıktık. Belki de onunla konuştuk, geri geldik. Hikaye devam ediyor.
Aha!
Aha başlıyor.
Ne oluyor lan?
Biri bu adamlar demiş hikaye çok kötüydü demiş. Hikaye lazım demiş.
<laughs> Harbiden.
Evet, bizim parkuru oluşturuyorlar.
Ya şimdi mi oluşturuyorlar?
Değişik bir sistem oyunmuş. Zorbacan elite gelmiş. Abi uzun süre oldu senden borç isteyemedim. Bana bir elli lira borç atar mısın? Kızla görüşeceğim. Tamam kardeşim, bir dahaki elli lira senin olsun. <laughs>
<laughs>
Tamam. Onu öyle yapalım bu sefer. E ben öldüm ki şu an.
Yok yok.
Zıplarsın ya.
Ağaca atlarsın.
Dala atlayacaksın ya abi, yaparsın.
Ama şey var bak orada.
Gülle var bir tane.
Ananı sikeyim ne?
Aa.
Ölmedik.
Ölelim daha iyiydi bence.
Nasıl ölünüyor? Bir tuş vardı.
Aşağı.
Boşluğa atlasak.
Tuş vardı, tuş.
Ha. K miydi? L miydi?
Oyunun şarkıya bir baksana amına koyayım ya.
R miydi? R olabilir, R. altı D.
G G.
İkinci deneme. Kaç denemede biter?
Bunu dörtte falan bitiririm.
İyi güzel.
Ama buraya çıkmıyor hocam. Bunda bir sıkıntı var, ben söyleyeyim size.
Ayağın çarpıyor oraya ya.
Bak bunda bir sıkıntı var abi.
O zaman başka bir yerden gideceğiz oraya.
Yok be abi.
Soldan atlasana abi. Hiç köprüye çıkmadan yetişmez mi? Patikayı takip etsin.
Yok yok bu.
Daha başındayız ya.
Ayağıma, ayağıma kum kaçtı. Nasıl gülüyor? Ayağıma kum kaçtı içine.
Tamam. Erkenden atla. Ha? Abi.
Şşş.
Ay! Ay korktum.
Sola sola bir koyun moyun al. Ha.
Ya koyun.
Koyun boş iş ya.
Ee, yine oraya geri döneceğiz.
Ya koyun aldıracaksın diye bak ben. Sıkıntı.
Yok yok bir toprağa basalım.
<laughs> Toprağa basalım.
Bak geyik ne güzel atlıyor.
Bak keçi ne güzel gidiyor.
Keçi mi o?
Keçi.
<laughs> Keçi.
<laughs> Geyik sen dağdan gördün mü hiç?
Geyik ne yapsın orada amına koyayım?
<laughs>
<laughs>
Keçi ne yapsın abi orada?
Aa!
Aa bir şey yok bir şey yok çıkarsın. Tavuk at tavuk.
Ha bak keçi gösteriyor sana.
Düşürsen abi onu aşağıya.
O sana çarparsa uçurur ama ben söyleyeyim.
Ee, engel olmayacak mı?
Bekle bir.
Olacak.
Aha zıplatıyor.
Ya ananı sikeyim. Burası oyun ya. Beşinci denemem.
Geyik tarafından gitmek zorunda da değiliz bu arada. Bak sağda da yol var.
Ya hocam!
Aa!
Altıncı denememiz arkadaşlar. Değerli YouTube'dakiler. Ee, teşekkürler. Like'larınız için. Like şelalesi görüyorum bu videoda. Nedense. Ee, bazen olabiliyor. Bazen de dudaklarda bir belki ihtimalindeyiz. Çok güzel, keyifli. Yalnız, yalnız bakın burada arkadaş çocuklar ne yapmışlar gördünüz. Ee, oyunun bu bölümünde böyle bir ee, olay yapmışlar. Oraya oynayacak olan arkadaşlar oraya çok dikkat etmeleri gerekiyor. Siktimin şarkısını müsaade varsa birazcık kısacağım. Hiçbir yere ayrılmayın. İlerletenin burada tam olarak şu an ilerletenin götü.
<laughs>
Şu anda bakınız tekrar nereye geldim. Hop buraya hatırladınız mı? YouTube. Burası ilk atladığımız yer, evet. Şuraya atlıyorduk. Bakın burayı zaten ilk yapamada denemede yapamayabilirsiniz. Sonra yavaş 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 evet. İlkinde çünkü atlayamıyorsunuz ve mal olma durumu oluyor. Yavaş yavaş atlanabiliyor ama. Öyle düşünün.
Abi odunu atla geri buraya dön.
Hayatımda gördüğüm en kötü Önermeydi ya.
Sağa taşa atlasan daha iyi.
Taş. Bakın arkadaşlar burada bunu yapacak olanları aranızda görüyorum. Yoruma yazsınlar abi ben de orada onu yapardım diye. <laughs> Onlara birazcık da hem onlara da göstermek amaçlı yaptım. Bakın arkadaşlar bu oyunda bu tarz olaylar yok. Anlatabiliyor muyum? Bu tarz olayların olmadığı bir oyun.
Benim önerim en mantıklısıydı.
Bir checkpoint alalım be.
YouTuber olmak sıkıcıymış. <laughs> Ne oldu? Titredim, gördünüz mü? Evet.
Ne oluyor ki burada?
Ne oluyor?
Sağdaki ta-
Şöyle.
Çağrı o havadayken sol taşa zıplayamadın mı ya?
Direkt sağ sağ. Ha? Keçi geldi.
Keçi gelecek.
Keçi geldi.
Orros.
<laughs>
Keçiye bakar mısınız? Değerli arkadaşlar, keçinin bize yaptığına bakın.
Messi.
<laughs> Gerçekten hani beklemiyorsun insan hani keçi en azından diyorsun ki atlamaz mı diyorsun. Atladı arkadaşlar. Normalde hani jungle'da karşılaşsak, ormanda karşılaşsak o kaçması gerekiyor. <laughs> Öyle düşündüm birazcık, hiç gerçekçi olmamış o açıdan bakarsanız. Burayı kes kes Ali. Burayı kes, koymayın buraya.
Aa. Abi direkt tekte bitirmiş gibi yapacağız.
Ha, aynen. Tekte bitirmiş gibi. Bizim sistemi her zaman gibi yap.
Aynen abi.
Bir de altına şey, bu adam ne yapıyor falan yaz. Anladın mı? Dikkat çeksin. <laughs> Tamam mı dostum? Hafif dikkat çeksin yani.
Tamamdır abi.
Yok artık ebesin namı falan.
Tür- Türkiye'de bir ilk. Türkiye'de bir ilk yazacağız.
Dünyada bitirdi de. Gitti, Almanya'da oynadı bitirdi. yirmi dört tane ülkede gezip bu oyunu bitirecekmiş de yeni süreçte de. Tamam.
Tamam.
Gülmez. Pornocu gibi gülme.
Tamam.
Endişelendiriyorsun. Buradan şuraya atlayalım. Buradan şuraya atlamazsak. Heh. Buradan buraya atlarken bir sıkıntı olur mu? Hayır. Buradan buraya atladım. Şöyle yana atladım. Bende de bu yetenek var ya.
Bekle abi. Atla.
Şimdi, şimdi. Geliyor, keçi geliyor.
Keçi geldi. Sağ, sağ, sağ.
Keçi geldi, keçi geldi, keçi geldi.
Lan sus bir dakika!
Rüzgar gülü çarpacak.
Polis geliyor. Polis geliyor.
Bir şey geliyor, bir şey geliyor.
Ne yaptın?
Aa, hayır. Niye acele ettin?
Aa!
Denize biraz yüzeyim yüzeyim. Arkadaşlar denize merak etmeyin. Onu da göstermek için yaptım. Buraları hızlı hızlı gösteriyorum ki siz de yapmayın diye. Gösteriyorum. Hani onu yaparsak ne olur? Abi bunu yaparsak. Abi niye oyunlar hiç yandığın kısımları göstermiyorsun diye bana yorumlar geliyor. Ee, evet ben tekte bitiriyorum. Ondan sonra düşündüm, dedim ki demek ki bunu böyle yapalım. Çünkü aranızda benim kadar yetenekli adam çok olduğunu zannetmiyorum. O yüzden hani yana yana bitiriyorum ki siz de görün nasıl geçilmesi gerektiğini, tam görün, öğrenin diye.
Şimdi.
Şu sağda bir tane flamingo var ya. O ne işe yarıyor?
Geliyor. Duyuyorum sizi. Mehe geldi.
Polis.
Galiba oraya atlayacağız.
Abi bir aşağı baksana abi.
Bak az önce bu geri de dönüyordu. Ben buna bindim diye orospu geri dönmüyor. Ha şimdi dönüyor. Tamam. Günahını almışız değerli arkadaşlar. Yorumlarda lütfen sert yapmayalım.
Polis gelecek ama.
O bir kere ya herhalde. Abi önünde bir şey var.
Anan.
Ay.
Kaç kaç.
Abi checkpoint.
Save.
Yes be.
Ya siktir git orospu çocuğu.
Tamam.
Aa, save'i bu adam öldürmeden aldık.
Checkpoint'imiz var.
Dönüşlerini ayarladı.
Ne yapıyorsun?
Tepesine zıplasana
Nereye atlayacağız lan?
Direkt sapına zıpla.
ortasına.
Sapına aynen sapına.
Sağda sağda bir yer var. Hayır, hayır, hayır sağda bir yer var abi bak. Sağa bak. Heh.
Buradan oraya mı zıplayayım Mami? Onu mu diyorsun?
<laughs> Sapına zıpla.
Amına soktum. Buradan oraya zıplıyor olabilsem zaten niye buralarda takılayım? Direkt o...
Kılıçtan kendini fırlatacaksın abi.
Direkt finish'e zıplarım ya.
Kılıç.
Buradan öyle bir zıplama menzilim varsa.
Kılıca vurdurt kendini.
Ben oraya yakın sandım abi, perspektif.
Enes yüz T L göndermiş. İyi yayınlar çağırın. Bir öpücük atar mısın demiş. Enes'im. Öpücük yüz elli oldu ama ya. <laughs> Falan demiş. Öpüyorum kardeşim benim. Çok sağ ol.
Aşağı atlayacaksın abi o zaman. Kayacı kaya.
Aa,
Aa!
Bu neydi abi ya?
ne yapıyor?
Bir daha öldüm.
Neyse checkpoint var.
Hani adamı öldürmeden
Ve adam öldürmeden almıştık checkpoint. Nerede adam?
Tamam bir şey olmaz. Yok işte adam ya.
Senin senin bu timingler hatalı.
bakın aşağı atlayacakmışız. Yok yok. Allah Allah hatalı. Ee? Ha bir checkpoint hakkım vardı.
Checkpoint tek kullanımlıkmış.
Checkpoint öyleydi ki zaten.
Arkadaşlar neyse öğrendiğimiz için sıkıntı yok. Burayı unutmuş o zaman. Bende de böyle bir olay var. Orayı öğrendim. Yeni bir bilgi geldim mi? Eski kullanmadığım bilgileri hemen silerim kafamdan. Ben de böyle bir insanım abi. Bilgi kalabalığı işlemci tutmasın kafamın içinde. Siz de bunu yapın. Buraya geçtim mesela, buraya sildim direkt. Bir daha buraya bilmiyorum nasıl atlayacağım. Abi çok sakin oynuyorsun. O zaman lanet olsun sikeyim böyle oyunu. Ah be. Salak oyun. Ya amına koyayım. <laughs> Ya bu geyiğin gerçekten amına koyayım. Buna da geyik dedirttin. Amına koyduğumun Hasan'ı.
Ya ben nasıl yedim? Mavi de dedi abi.
Salak Hasan.
Salak Hasan.
Checkpoint. Adam var.
E, adam tek ölüyormuş.
Headshot yedi ondan.
Kafasını attım bu sefer. Bu sefer kafasını attım.
Abi kılıçtan vurduracaksın kendini. Karşıya fırlatacaksın.
Hiç zannetmiyorum biliyor musun öyle bir o öyle bir şey olsun.
Aşağı ineceğiz abi tramboline.
Bak direkt şu aşağıda yer var ya.
Aa!
Bak buradaki tramboline ineceğiz abi. Trambolin bunlar.
Gelişine vurdu Pezo. Gelişine vurmasa ben onu ne yapacağımı çok iyi biliyordum.
Heh, bu hareket iş yapıyor.
Oy. Dodge. Zıpla abi, direkt yerde yer, kaya var bak.
Aynen direkt tramboline.
Paranın olduğu yerden düşmeyecek mi?
Abi şuraya. Heh.
Tamam tamam doğru doğru tramboline.
Ananı sikeyim.
Aa. Oh, wow. Aha. Öleceğiz lan.
Sanki ama sıkıntı bir yerdeyiz şu an. Heh.
Oy.
Oy. Aa, aa.
Ah.
Aa!
Bir daha bir daha bir daha.
Aa!
Aa, aa.
Aa!
Oh.
Ne oluyor?
Harika.
Aa, aa.
En sağdık galiba.
Checkpoint lazım acilen.
Aşkım bir kere daha olur aşkım.
Sakin.
Aa! <laughs>
<laughs>
Aldık checkpoint'imizi.
Bitiriyoruz oyunu, bitiriyoruz ha şaka maka.
Oyun bitiyor arkadaşlar. YouTube uyuma, oyun bitiyor. İleri alın.
Şu an yüzde altmışı bitti.
Ananı.
Teşekkür ederim.
Galiba bunu bize kullan diyor.
<laughs> Şaka yapmışlar orası. O zaman yüz elli T L'lik öpsen demiş. Enes yüz elli T L göndermiş. Enes ne yaptı iki yüz elli lira? Abi dört yüz daha koysan <laughs> üstüne. Komple bu. Ee, şaka yapıyorum. Kardeşim kesene bereket. Cansın. Cansın. İyi varsın kardeşim. Cansın, iyi varsın. Ben yine atlayacağım, yine atlayamayacağım. Onu ne yapacağız?
E, ne yapacağız burada?
Bir bakalım abi etrafa. Bu da olur.
Tamam baştan.
En baştan mı? Aa.
Bug falan mı bulsak abi? Genelde bu oyunda baştan sona uçurma bug'ı oluyordu ya. İlk biz bulalım.
Dostum utanmayacak mısın?
Hayır.
Yaparken utanmaz mısın?
Yok abi, YouTube'da atacağız, izlenecek işte.
Ama şey yazalım. Oyunun bug'ını bulduk. Kullanmayın arkadaşlar.
Aynen.
Öyle olur. Yağmur her seferinde şaşırıyor, evet.
<laughs>
Kegri Meister altıncı ayını kutlamış. Lan ben banlamadım oğlum o Kegri Meister'ı. Çete yaz yaz. Sak, saklanabilirsin de kaçamazsın dostum. Bak bir sol geldi bir sağ geldi. Ona mı buna mı derken kararsızlık yaptım. Siz kararsız olmayın. Aa shift'e basmak varmış. Koşuyormuş, böyle koşuyormuş.
Aa,
<laughs>
Aa!
yeni, yeni bir şey öğrendik.
Ananı sikeyim, on altıncı doğumumda ben.
<laughs>
<laughs>
on altıncı on altıncı doğumumda shift'i çözdük.
Tutorial oyunu olmamanın faydaları.
Bak görüyor musun?
Shift'le atlasana buraya. Heh.
E oyun daha da kolaylaştı.
Şu an bitti ki oyun.
Hatta arkadaş YouTube kapatalım hatta. Arkadaşlar oyun bu saatten sonra bitti yani. Emin olabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Öpüyorum size. Kendinize çok iyi bakın. Devamı gelsin istiyorsanız bu serilerin ee, abone olmayı ve Instagram'da takip etmeyi unutmayın.
Keçi geliyor.
Amına buna soktumun keçisi ya.
Aa!
Derde soktu ya. Vallahi derde soktu ya. YouTube'dan izleyen arkadaşlarıma sesleniyorum. Senin ağzını burnunu
Istırırım.
yerim. Abone ol butonuna basmayı unuttuğun için şu an hatırlatıcı gibi düşün beni. Sana bunu hatırlatmak istiyorum.
Abi şu sağ üstte bir paket gördüm.
Ne bileyim ya artık sevişeceksek sevişilsin ya da bu
Nerede lan?
Sağda direkt burada.
öpücük bitsin yani, bir öpücük şelalesi. Ne gördün sağda?
Neyse birazdan ölürüz, o zaman söylerim.
Bir daha buraya gelmeyeceğiz. Geri dönmeyeceğim ben de. Ölmem büyük ihtimalle. Söyleseydin keşke.
<laughs>
<laughs> Güldünüz ama bir daha zor yani.
Ben öleceği yeri tahmin edeceğim birazdan.
Hasan keçi geliyor mu? Bir haber ver.
Kaçırdım. Heh.
Öldük.
Geldi mi keçi?
Gitti.
Solda da yol var galiba abi. Adam direkt normalde de tek yiyormuş ki.
Adam tavuk elimden çıktığından atıyor kendini yere. Bak ananı sikerim ama.
Aa, alamıyor save'i.
Aha bug'a girdik.
Daha çok ittin abi.
Alamıyoruz. Bug abuse.
Heh, çıktı çıktı çıktı.
İtiyorsun abi onu.
İhtiyacımız yok abi zaten ya, go.
Beni bulur amına sokayım ya.
Ama bir sonraki checkpoint alacağız o zaman, yapacak bir şey yok. Biliyoruz zaten buraları nasıl geçeceğimizi. Aynen.
Burada fre frekansı ayarlıyor.
Oo! Oh! Oh! Çok iyi.
Oh, çok iyi oturdu. Heh.
Ya ananızı sikerim artık ya.
Aldın aldın.
Aldın aldın.
Aldın mı?
Aldım.
Üst üste geldi zannettim.
<laughs> Aa koşacağım.
Koşarak shift'le zıplayacaksın. Shift'le.
Hayır, C T R ile C T R ile. Oha, iyiymiş bu mekanik.
Aha, aha.
<clears throat> Adam var önünde, önünde adam var.
Adam gördüm. Ya dostsa?
Harbi ya dostsa bak biz saldırdık ha.
O müzik çalıyor ya.
Kapat müziği diye yapıyorum. Orospu çocuğu kafamızı sikti.
Aha kapattı.
<laughs>
Lan şarkı değişti.
Lan.
Easter egg gogo.
Dur.
Harbi easter egg buldu lan.
Aynen bunu çal. Yanlış.
Tom ve Jerry mi bu ya?
Yanlış nota basma.
Map'imi geçseydik abi belki checkpoint bulurduk burada.
Ekrem Haluk beşte gün çağır beni de öp şaka şaka. Babala T V izliyordum da herkesin izlemesini tavsiye ediyorum. Bu yeni bölümü bunu da buradan duyurur, duyurursan sevinirim. Aa, Babala T V'nin şeyi vardı lan. Onu ben sana hatırlat dedim.
Deprem özel.
Niye izleme şey hatırlatmadın? Fragmanını izleyecektik.
Bugün video izlemedik ki ya genel olarak atmıştım da.
Evet. Neyse izleyelim onu.
Aha.
Aa, bu ne lan?
Bu kim?
Baş, baş düşmanımız.
Tip değil ya. Depremin fragmanını.
Buranın kralı benim diyor abi adam.
Onun ben bir gideyim de bir amına bir koyayım. Tövbe estağfurullah.
Aa kaçıyor.
Kaçamazsın.
Hazine vardı.
Ulan tek atıyoruz ha.
O kaçtığı için tek atıyoruz.
Nereden gitti ya o adam?
Buradan işte.
Ha yukarı zıpladı gördüm.
Ananı sik.
Abi şey taşın arkasına geç. Taşın arkası.
Lan o taş kurtarmıyor.
Aa yere gir. Yere gir, yere girecektin.
Lan çukur vardı orada.
Aha girdi girdi.
Ah, ah.
Ya salak taşın arkası diyorsun.
<laughs>
Abi ne bileyim bilmiyorum ki oyunu mantık yürüttüm ya.
E sen o zaman sus, ben çözüm bulayım amına koyayım ya.
Al işte ya adam kaçtı.
Onu da yakalayan olmamış ha Mami.
Aa. Şarkıyı değiştirin, gerdiniz beni orospu.
Evet.
Kaçıyordu aslında bak.
Ha bu şarkı onların değilmiş. Tamam tamam.
Baga soktuk. İki şarkı çalıyor.
Dönen kulenin kapısının içinden geçeceksin. Tamam profesör. <laughs>
O adam gitti galiba.
Fazla uzaklaşmış olamaz Anton.
Nalet köpek.
Nalet serseriyi yakalamam lazım.
Hazineyi aç.
Al işte.
Senin Allah belanı versin!
Aa!
<laughs> Ya kanka bu ne
E başa döndü.
Beklesene be abi.
saçmalık ya.
Aa yukarıda şey vardı abi başta.
Evet, sağ köşede paket var.
Mami'nin dediği.
Sağ köşede paket var. Ağaçta ağaçta önünde. Bak bak eh sağa bak. Heh. Tırmanabiliyorsan.
Ne var acaba o pakette ya?
Dostum o paket kalsın, uğrayacağız tekrar buraya zaten. Zıplamadı. Abi küfür etme on dakika beş yüz T L. Tamam gönder başlasın süre. Emre otuz can yeter. Abi bana da bir dil atabilir misin, canım çekti. Emrecan bak bu ölmemi sana bağlarım. Tamam mı? Yorarım seni. Senin donetinden dolayı öldüm deyip burada sıkıntı yarattırma bana lütfen. Ha, lütfen. Aa!
Adamın ayarı kaldı ya.
O zaman al amına koyayım. Bir dakika bir dakika şov yapacağım. You die diyor da yok öyle bir şey.
Oy, speedrun.
E bu adam bitirdi oyunu amına koyayım.
Speedrun yapıyoruz şu an.
Oha.
Gördün. Merak eden arkadaşlar sonra kendileri oynasınlar. YouTube'a sesleniyorum ha. YouTube'dan izleyen arkadaşım. Gelsene canlı yayınlara, bir girişi, girince alışıyorsun. İleri almaya çok alışmışsın sen. Hayatı anı, anı yaşaman lazım. İleri ileri nereye kadar ileri ileri? Gel anı da yaşa yani. He, illa YouTube'dan izleyeceğim diyorsan oralara like'la. Bütün bütün thumbs up'ların hepsine bas. Like gördüğün her yere bas.